Merhabalar. Bugün sizlere kafedeki o gizli yeri göstereceğim. Normalde kafenin kasası yok ama aslında var. Hemen geliyorum arkadaşlar. Kafenin tam yüklenmesini bekleyin. Sonra bir dakika arkadaşlar, küçük bir aksilik oldu. Hemen geliyorum arkadaşlar. İkinci kata geldim. Hiçbir şey yok değil mi? Hayır. Var. Şimdi arkadaşlar gerekli olan sadece bir merdiven ve bomba. Hemen alıyoruz arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Şimdi şu siyah koltuk var değil mi? Oraya gidiyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Oraya sonra merdiven koyuyorsunuz. Merdiveni koyduk. Şimdi merdivenden üst kata çıkmamız lazım arkadaşlar. Bakın orada bir şey var ya, oraya zıplamamız lazım. Zıplamak için buraya editlemem lazım. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Şimdi arkamızda bir bomba var. Uy, burada yataklar var. Çok güzel bence arkadaşlar. Gereken olan buradaki kasayı bomba ile patlatmak. Ve sonra da kasanın içinden paranızı alıp insanlara hava atabilirsiniz. Bu tür videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. He. Paya bizde, çörek bizde, sizde de var, haydi söyle, paya bize. O zaman bir videonun daha sonuna gelmek. Mekanda çıkan iki tane video tıkla tıkla tıkla. Sizleri çok ama çok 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 seviyorum arkadaşlar. Daha bir de videonun bitmesi lazım olduğu için ne yapsak la? Aga bir dakika. Benim kankam var ya arkadaşlar. Kankam gelmemişti. İyi. Şimdi size bir şarkı söyleyeceğim arkadaşlar. İzabelle, İzabel, İzabel, İzabel. Seninle mezara ben, seninle ölüme ben. İzabel, İzabel, İzabel yo. Sü. Ankarmasın kalmasın, Ankarmasın kalmasın, Ankarmasın kalmasın. 212, 213, 212, 213. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye.